Bölüm3 Final.
Çocuklar, aferin size, grup çalışmanızı gayet iyi yaptınız. Ay bu saksı da elimde ne arıyor? Neyse, hiç beklemediğim bir performans sergilediniz. Özellikle Sude, Açıcım turuncu kafa, senin adın neydi hep unutuyorum.
Alex hocam.
Alex ve Beck. Sandığımdan da iyi bir grup çalışması çıkardınız. Ben bir araya bile gelmezsiniz diye düşünüyordum.
Hı.
Çocuğum otursan. Aa, evet bak çok güzel de bir fotoğraf çekmişsiniz. Video çekmişsiniz. Aferin size. Ay şimdi mola veriyorum. Çok çalıştınız. Tamam mı? Bu ders serbest vakit geçirebilirsiniz.
Tamam öğretmenim.
Evet çocuklar, hiç gürültü yapmayın, tamam mı? Çok yoruldunuz. Serbest vakit geçirebilirsiniz.
Hocam siz nereye gidiyorsunuz?
Ben hemen yan taraftayım. Sesiniz çıkarsa sizi duyar gelirim. Sakin bir şekilde durun, tamam mı? Dinlenin biraz.
Tamam.
Ay ef ya, bu Saşa Maşa da ne işe yarıyor ya? IQ'su düşük şeyler. Üf, inanamıyorum ama o turuncu kafa Alex ve <laughs> o kör kız Beck'le bile daha iyi vakit geçiyordu sanki. En azından onların IQ seviyesi benim seviyemdeydi. Of ya, bu kötü kız ezik kız niye bu kadar çirkin giyiniyor ki? Aslında hiç de fena değildi onunla vakit geçirmek. Ay şşt, dur, dur şuna laf atayım, dur dur dur. Dur şuna laf atayım da birazcık onunla vakit geçireyim, dur bulaşayım şuna biraz. Şşt ezik, ne yapıyorsun? Ezik.
Evet.
Ay hala ezik ezik gelmişsin ya. Ay üf, çok da çirkin giyinmiş ya, inanamıyorum. Cık, ne yapsam bilemedim. Şşt ezik, ne yapıyorsun? Kardeşin ne yapıyor bakayım?
İyi, bu arada sen niye bana bu kadar çok kötülüyorsun? Ben kör olduğum yüzünden mi?
Saçmalama. Kör olmanla ne alakası var? Alex de engelli sonuçta. Onun da bir eli yok. Yani ben öyle şeyler tabii ki yapmam. Sonuçta ben de kör olabilirdim. Yani bu değil. Sen çok çirkin giyiniyorsun. O yüzden seni çok yanıma yakıştıramıyorum. Giyim tarzını beğenmiyorum diyelim.
Tamam. Aslı.
Efendim. Efendim. Belki söyle, ne istiyorsun?
Biz bir alışveriş merkezine gidebilir miyiz?
Aa, o da nereden çıktı? Sen Sude ile takılmaktan sen hiç alışveriş merkezine gitmezsin ki. Sen günlerce aynı kıyafeti giyersin.
Ya.
İstiyor musun?
Evet.
Tamam, istiyorsan gidelim tabii ki. Sen gitmiyorsun diye ben genelde sana hiç teklif etmiyorum.
Yok.
Benim gittiğim bir mağaza var. Oraya götüreyim seni istersen.
Olur.
Bana çok güzel olacak bir şey giymem için yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim arkadaşım. Yani sen hiç istemediğin için ben seni buralara getirmiyordum. Sen günlerce, hatta haftalarca, hatta aylarca aynı kıyafeti giymekten hiç sıkılmıyorsun.
Aynı kıyafetimi giyiyorum.
Evet. Yani istersen seni çok güzel renkte giydirebilirim. Hem bu benim de çok hoşuma gider. Arkadaşımla vakit geçirmiş olurum.
Çok güzel olur.
Ay sevinmene sevindim. Hadi gel bakalım, sana güzel şeyler bulalım.
Tamam.
Birkaç bir şey dene istersen önce.
Tamam.
Nasıl renkli bir şeyler mi giydirsem sana acaba?
Olur.
Hep koyu renk giyiniyorsun. Biraz sana şöyle renkli şeyler giydirelim.
Hı.
Böyle pembe, mavi falan bir şeyler.
Güzel olmuş mu?
Aa çok yakışmış. Aa saçına uygun bir tane de bu elbisenle uygun bir tane de toka takalım ya, bulalım sana. Çok tatlı olmuşsun.
Tamam. Tamam da burada toka var mıdır? Böyle alışveriş merkezi sonuçta.
Olmaz mı? Burada her şey var. Bütün aksesuarlar var.
Kuaför, kuaför değil ki burası.
Aa kuaföre de gidelim mi? Saçına farklı bir model yaptırırız.
Olur, çok güzel olur.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Dur şunu ödeyelim.
Ne kadar tuttu?
Bu aldığınız elbise 750 lira tuttu.
Ha?
Tamam, ben öderim arkadaşım, istiyorsan sana yardım ederim. Sonrasında sen bana ödersin, tamam mı?
Nasıl? Tamam. Giderim.
Ay geldik arkadaşım, hadi gel. Beni takip et.
Tamam.
Hı, hemen arkamdan gel. Evet tamam. Aa ezikler, sizin kuaförde ne işiniz var? Siz kuaföre gelir miydiniz ya? Çok şaşırdım doğrusu. Aa, şşt, aa kız Bek, bu sen misin? Ne güzel giyinmişsin. Ay gözlerime inanamıyorum. Hmm. Ay ilk defa kuaföre geliyorsun herhalde.
Evet. İlk defa geliyorum.
Tamam gel bak bak, sana çok güzel şeyler önereceğim. Sana çok yakışan modeller bulacağım.
Hayır, asla gel.
Ya Aslı gelsin tabii ki canım. Aslı senin eski arkadaşın, ne var benden bir fikir al yani birazcık.
Tamam. Sen okulun en süslüsü sensin.
Yani tabii ki canım, ben bir <laughs> ikonum, beni takip edeceksin tabii ki. Neyse gel gel bak, çok güzel yeni modeller gelmiş, sana göstereyim. Otur şuraya bak bak.
Tamam.
Heh, otur bak. Bir tane sana yeni şöyle çok uzun düz saç modeli gelmiş. Onu yapayım sana. Şşt, şşt, sarı kafa.
Hı.
Bak arkadaşım gelmiş, sınıf arkadaşım. Güzel bir şeyler yap şuna.
Tamam, ona çok yakışacak bir şeyim var.
Heh, evet. Bu çok güzel. Bak bunu yaptır. Aa, çok güzel oldun. Çok yakıştı. Ay ezikliğin gitti resmen. Şu kafandaki sarı şeyi de çıkar ya. O ne öyle boynuz gibi, hiç beğenmedim. Yok mu şöyle, yok mu şöyle güzel tok saç tak diyeceğim ama taç benim işim canım, sana yakışmaz.
Şşt pembeli. Aa, neydi senin adın? Aslı mıydı?
Aslı.
Ya sen de aslında fena giymiyorsun. Senin tarzını da beğeniyorum. Dur çaktırma. Ay çok güzel oldu ya bu.
Tamam.
Ama saçına da bir şeyler lazım. Böyle çok dümdüz oldun canım.
Tamam.
Saçını ne yapsak? Uçlarını pembeye mi boyatsak acaba? Ya da saçına renkli bir tane toka takalım ya. Çok boş oldu böyle. Ama bu uzun saç sana çok yakıştı. Hayır hayır. Ay hiç güzel olmadı. Hayır, düz siyah olabilir.
Tamam, iyi tamam.
Tamam, düz siyah çok güzel ama saçını bir toka bulalım.
Tamam.
Ay evet, bu aksesuar saçına çok yakıştı. Ya çıkarsana şu gözlükleri de, siyah siyah içimi kararttı. Hiçbir şey hiç yakışmıyor bu gözlükler sana.
Ama ben şey göremediğim için takıyorum.
Aa, unutmuşum senin göremediğini. Ama çok güzel oldun. Bir görseydin kendini ya.
Bilmiyorum ki, bu benim şey doğuştan engelim.
Hiç doktora gitmedin mi canım? Yani sonuçta her şeyin bir ameliyatı var. Ameliyat olabilirsin hayatım.
Evet, benim şey sadece babam olduğu için bir de ödeyememiştik.
Öyle mi?
Çok tutmuştu.
Ay, yani sonuçta açılabiliyor mu gözlerin?
Yani.
Doktor açılabilir demiş miydi?
Evet.
O zaman ne bekliyorsun canım ya? Aa, ben öderim. Ha, aa, ben de sen ne bileyim istemiyorsun, böyle yaşamak istiyorsun, ezik ezik takılmak istiyorsun falan diye düşünmüştüm.
Yok. Kim ister?
Yani aslında kör olmak asla ezik değil. Ben senin giyim tarzını hiç beğenmiyordum. Ne öyle hayattan soğumuş gibi ruhumu emiyordun ya resmen. Siyah siyah giyiniyordun falan. Şimdi çok havalı olmuşsun da.
<laughs>
Ya ben babamla konuşayım. Biz öderiz. Ne var?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sevinirim buna.
Tamam. Aa, tamam tamam. Ben hemen konuşurum tatlım. Şu güzelliğini sen de gör. Ay hem de ben o ezik ama şey o IQ'su düşük saça maşayla takılmaktan da kurtulurum hem.
Tamam.
Ya üf, sen bunu hep söyleseydin ya canım, ben seni doktor getirirdim. Hepsini de öderdim. Gözlerini açardık. Bu güzelliği sen de görmelisin.
Tamam.
<laughs> Ya Sude sen bu kadar iyi biri miydin ya? Hep ben seni çok kötü biri zannediyordum. Ya saçma ama ben tabii ki iyi biriyim. Sadece.
Üstüme oturmayınız ya.
Ay bu da nereden çıktı? Çekilsene ya.
Ezildim.
Ben tabii ki iyi biriyim. Ben sadece bu kötü giyinenlerden hiç hoşlanmıyorum.
Tamam, artık güzel giyiniyor.
Neyse. Evet tamam tamam. Hadi hemen sen git al bu kredi kartını. Git hemen gözünü açtırıyorsun, aç gel. Hadi ne yapıyorsan yap lütfen, çabuk yap ama.
Tamam. Dur bekle.
Ay bekleyemeyeceğim yani, ben burasının havasını çok solumaktan hoşlanmadım.
Tamam. Şöyle gidiyorduk herhalde.
Ay şşt Aslı ya bu Beki ne oldu acaba? Bir haftadır okula gelmiyor ya. Bu kızın gözleri açıldı mı? Ne yaptı? Telefonlarımızı da açmıyor. Size sürpriz yapmak istiyorum deyip duruyor ya. Merak ediyorum. Ya ben de merak ediyorum biliyor musun Sude?
Evet.
Son halini.
Evet, ben de çok endişeleniyorum.
Tamam.
Tık tık tık.
Gir yavrum. <gasps> Aha, be, muhteşem olmuşsun ya. Ay şu IQ seviyesi düşük kızlardan beni kurtardığın için çok mutluyum. Gel canım ya, bundan sonra benim en iyi arkadaşım artık sizlersiniz.
Ayşe sen git.
<laughs> Ay çok güzel olmuşsun. Artık üçümüz de süper girl'üz. Bayıldım. Sana muhteşem olmuş. Artık benim yanıma yakışıyorsun tatlım. Sana asla ezik demeyeceğim. Wow, çok güzel olmuşsun. Çok güzel oldun.
Ay açtım.